Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Canva'nın tanıtımı, yani nasıl kullanılır, hatta sizinle beraber <clears throat> bir tane afiş hazırlayacağız. İsterseniz hemen videoya geçelim. Burada ben bir tane hazırlamıştım örnek olarak. Ya bunun neredeyse aynısını yapacağız. Hatta aynısını yapacağız şimdi size göstermek için. Canva'da projeleriniz diye bir yer var. Burada böyle yaptığınız tasarımları görebilirsiniz. Zaten görsel eklediğiniz görselleri de görebilirsiniz. Paylaşılanlar, siz eğer bir şey paylaştıysanız burada gözükür zaten. Bir şey sildiyseniz zaten çöp kutusunda gözükür. Bir resim sildiyseniz, video sildiyseniz bir ekip oluşturun diyor. Arkadaşlar bu şey, bunu ben yapmadığım için tam bilmiyorum. Marka kiti, bunlar şey arkadaşlar. Canva Premium'da oluyor sadece. Yani evet, 30 gün ücretsiz deneyin diyor. Burada zaten şeyi var. Canva Pro diyor. Neyse biz hemen afişimizi yapalım. Arkadaşlar afiş yapmak için ilk önce neyin afişini yapacağız? Bunu bir düşünmeniz lazım. Ben 23 Nisan afişini yapacağım. Afiş şablonlarını ara diyorsunuz mesela. 23 Nisan. Buradan böyle örneklere bakabilirsiniz. Eğer beğendiğiniz mesela oldu. Yaşasın 23 Nisan diyor burada. Buna basarak geliyor. Şimdi beğenmediğiniz bir yerler oldu mesela. Şu süsleri beğenmediniz. Buna basıp sağ tık, mouse'unuza sağ tık yaptığınızda sil gelir. Ya da bilgisayar kullanıyorsanız basıp delete'ye basıp siliniyor zaten. Şu süsleri de silelim mesela. Şunu da silelim. Bu yazılar beğenmediyseniz mesela bunu da silelim. Bu çocukları ben beğenmedim mesela. Kendim yapacağım onları. Uranüs, Neptün falan var. Satürn falan var da onları silelim. Böyle daha böyle açık olsun. Kötü oldu öyle ya. Şunları farklı yerlere de alabiliriz. Böyle. Şöyle olsun. Şöyle. Ben şu kendim yazacağım bu şeyi. 23 Nisan'ı. Eğer kendiniz yazmak istiyorsanız arkadaşlar, geliyorsunuz metne. <clears throat> Bir dakika. Buradan sesimi yükselteyim bari. Şöyle yükseltelim, tamam.
Buradan metine geliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir başlık ekleyin. Eğer sade istiyorsanız mesela yaşasın 23 Nisan, pardon. Yaşasın 23 Nisan yazacağız. Yaşasın 23 Nisan. Evet. Yanlış oldu. Ha. Böyle sade yapabilirsiniz. Şu üstte A var. Metin rengi, yani metnin rengini kırmızı, mavi, yani bir sürü renk var. Eğer benim yazım şekilli şukurlu olsun. Yani nick gibi bir şey. Böyle. Gördüğünüz gibi. Mesela biz hangisini kullanalım? Bunu kullanalım. İlk önce şunu bir siliyorsunuz. Bu pizza party yazıyor. Bunu silip kendi yazacağınız şeyi yazıyorsunuz. Ha, pardon, ilk önce Nisan. Ben yazdım. Şurayı biraz büyütürsek. Ha, böyle daha iyi oldu. Şuraya da bunları da silelim. Şunu göstermek için yapalım bunu sadece. Heh, böyle daha güzel oldu. Sade olsun da. Şuraya bir Atatürk resmi. Eğer ben şimdi bir tane Atatürk resmi vardı, o çocuklu. Hemen buraya gelelim. İsterseniz siz Atatürk resmi yapmayabilirsiniz. Hoca bize Atatürk resmi olsun dedi. Buradan böyle beğendiğiniz bir resmini alabilirsiniz. Ben şunu beğendim mesela. Yanlış oldu biraz ama neyse. Evet, buraya resim, video eklemek için geliyorsunuz. Metnin üstünde zaten yüklemeler diye bir şey yazıyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Videolar. Siz ne ekleyeceksiniz? Resim mi ekleyeceksiniz? Video mu? Ses mi? Seçiyorsunuz. Ben resim ekleyeceğim için görsellere tıkladım. Şimdi üstte mor medya yükle yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Siz dosyalarınıza alıyor zaten. İndirilenlere de gelebilir. Hangi indirdiğiniz resim neredeyse. Benimki burada. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Bu böyle doluyor. Burada biraz bekliyoruz. Ve üstüne tıklıyoruz. Tıkladığımızda bu gelmiş oluyor zaten. Evet. Bunu biraz daha kaydırırsak şöyle yapalım. Ah be, olmadı.
Oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunda başka eklemeler yapacaksanız buralarda bileşenler var. Gördüğünüz gibi burada değişik şeyler var zaten. Mesela bakalım bir neler olabilir. Çocuk ekleyelim. Çocuk. Çocuk. Tamam. Burada bir sürü çocuk var zaten. Burada nasıl bir şey olsa acaba? Çocuk güzelmiş. Dünyanın üstünde kaykay yapan bir çocuk olsun mesela. Benim hayalim. <laughs> Bir dakika. Aslında biraz bunu küçültebiliriz arkadaşlar. Böyle. Bunu biraz getiririz. Bu ikisini getiririz şöyle. Tamam. Oldu. Güzel oldu. Burada mesela bayrağı tutar gibi oldu gördüğünüz gibi. İsterseniz başka nasıl bir çocuk ekleyebiliriz? Top oynayan çocuk olabilir ya da evet, top oynayan bir çocuk ekleyelim mesela. Bu da bu yanında dursun. Böyle güzel oldu bence. Şimdi her şeyi yaptınız. Siz farklı şeyler de yapabilirsiniz. Her şeyi yaptınız. Tamam, çok güzel oldu bu dediniz. Ama nasıl kaydedeceğim? Şimdi geliyoruz arkadaşlar buraya. Sağa geliyoruz. Paylaş. Paylaş dediğinizde arkadaşlar indire, yani bilgisayarınıza indirmek için indire tıklıyoruz. Burada PDF baskı, yani bunu fotokopisini çekmek istiyorsanız bunu yapıyorsunuz. Ama ben JPG ya da PNG öneririm. Ben PNG'yi daha çok öneririm. Hem daha güzel gözüküyor. Ama sizin için bir de şey yapalım. Bir dakika. Bir de JPG yapalım. İndirin diyelim. Gördüğünüz gibi tıklayın diyelim. Oldu. Şimdi geliyoruz. Buradan bir bakalım mesela olmuş mu diye. Gördüğünüz gibi olmuş. İkisi arasında fark var mı? Biri böyle duruyor.
Böyle güzel bir afiş oldu. Ama diğerine bakarsak 23 Nisan. Evet. Hani bu ne bileyim bu daha güzel mi olmuş? Karşılaştıralım bakalım. Ya hiçbir fark yok bence. Yani ikisinden neredeyse aynı şey arkadaşlar. Neyse, bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye.